Gel bak.
Ay Muhammed hadi bak da.
Evet ya.
Arkadaşlarına ne demek istersin?
Arkadaşlar burada uçurma uçuruyorum.
Oo, göklerde uçurtman. Uçurtman göklerde. Hadi uçurt, teknikleri göster. Nasıl tekniklerin var anlat.
Ya baba işte benim
Heh, hareketini göster. O tarafa.
Dövecek ha Yılmaz seni.
Dur şimdi.
Oo, çok güzel uçuyor ha.
Elma ham topluyor.
O tarafa gitme.
Arkadaşlar bakın Ruslara bırakın tamam mı? Ruslar her şeyi yapar. Bakın.
Rüzgara göre mi gidiyorsun?
Bakın Ruslar her şeyi yapıyor. Düştüğünde bir yere yapıyor. Ruslara güvenmek doğaldır.
Evet. Çok güzel uçurtma uçuruyorsun bu arada.
Bakın Ruslara güvenseniz iyice yukarıya çıktı.
Vay be. Oo. Oo, hareketlere bak.
Buna ben matkap diyorum.
Matkap mı? Bu matkap hareketi mi?
Evet, matkap hareketi.
Çok güzel. Çok seviyor musun uçurtma uçurmayı?
Evet. Arkadaşlar bir tane daha yapayım mı?
Yap. Oo. Bakalım şuraya uçurtmanı tanıyalım. Uçurtman kartal uçurtması mı?
Evet, tahta uçması Beşiktaşlı. Benim uçmamı kimse yenemez.
Hmm.
Bu arada. En yüksek uçmam benimdir.
Meydan okuyorsun yani. Bütün arkadaşlarına meydan okuyorsun.
Evet. Bakın hemen bir şey yapacağım.